Deprem oldu kaç. Zaten bütün tatbikatlar kaç kaç üzerine.
İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu, Edirne'de Türkiye'de yapılan kentsel dönüşümü eleştirdi. Edirne Trakya Üniversitesi'nde bugün 12. Uluslararası Sosyal Bilgiler Eğitimi Sempozyumu başladı. Farklı yönleriyle Afet Eğitimi panelinde konuşan İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu, Türkiye'de yaşanan afetler ve sonrasında yaşananlara dikkat çekti. Kadıoğlu, depremlerde alınan önlemlerde Japonya ile Türkiye'yi kıyasladı. Kadıoğlu, Türkiye'de yapılan tatbikatlarda yanlışlar olduğunu ifade etti.
En önemli olan şey depremden önce binanın sağlam olacağı. Bina sağlam değilse arkadaşlar yeri yaptığınız hiçbir şeyin bir anlamı yok. Şimdi kaç kişinin binası sağlam burada diye sorsam? Bir kişi mi? Allah rahmet etsin. Gerisi iki. Afatçılar da öldü. Daha alır <laughs> sizin de mi saçırır? Arkadaş bina sağlam değilse üçgen yapacağım, beşgen yapacağım. Yok şöyle olacak, geç onları. Şimdi hanımlar neye bakıyor ev alırken? Fayansına, mutfağın büyüklüğü, erkekler de kaç paraya bakıyor? Böyle. Bu kültürü vermemiz gerekiyor. Bina yap kültürü. Yani bu kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm şu anda rantsal dönüşüme dönüşmüş. Şimdi Japonlar kentsel dönüşümü arkadaşlar nereden yapıyor biliyor musunuz? Ana arterlerden başlatıyorlar. Ana arterler kapanırsa yardım yapamayacaklar, arama kurtarma vesaire olmayacak. Biz nereden başlatıyoruz? Bağdat Caddesi'nde. Bostancı. <laughs> Yok orada. Böyle bir şey var mı ya? Arkadaş her şeyi nasıl yamultuyoruz? Bir de bizim bu hastalığımız arkadaşlar yık yap mantığı var. Çünkü daha pahalıya satacağız, daha çok kiraya alacağız. Ama bizim acelemiz var. Can güvenliğini sağlamak gibi. Bir de rant buradan da geliyor. Şimdi Japonlar ne yapıyorlar? Binayı yıkıp yapmak Japonya'da en son iş. Japonların ilk yaptığı şey bazı binalar, uygun olan binaları dışarıdan çerçeveye alıp 3 ay içinde bina yıkılmayacak hale getiriyorlar. Böylece içindeki dersler devam ediyor, kiraya çıkmak yok. 3 ay ve ucuz. Biz daha mı zenginiz ya? İlla yık yap. Bunu bizim müteahhitler bunu bilmiyor ve istemiyor arkadaşlar. Deprem oldu kaç. Zaten bütün tatbikatlar kaç kaç üzerine. Deprem tatbikatı da kaçmakla. Ulan böyle deprem tatbikatı mı? Kaç kaç? Depremde bir kaçmaya başlıyor insanlar. Merdivenlerde, turnikelerde birbirlerini eziyor. Kaçabilen kaçıyor. Evet, çöp kapan tutun nasıl öğretiyorlar? Masanın yanında duracak. Kafana gelsin avize filan düşsün. Senin kafan daha sağlam masadan. Daha kalın. Aferin ya. Neymiş? Çünkü birileri masanın altına girince kızıyor. Onları kızdırmayalım. Ötekileri de üçgen beşgen deyince kızıyor. Onu da kızdırmayalım. Orta yol.
Böyle bir saçmalık var. Bina sağlam olacak bir kere. Sağlam binada senin ne zarar verir sana? Eşyalar. Devrilen, düşen, üstüne gelen.